Sıtkım sıyrıldı, bütün enerjim bitti. Aynı şeyleri cevaplamaktan. Doping lazım, bir sarılsana.
Şu an herkesin içinde.
Hı hı.
Gıybet teyzelerinin içinde.
Merak etme, merak etme, merak etme. Bunun çifti varken bize kimse bakmaz.
Ay senin karın ağrın o mu? Ay.
Sen benim karın ağrımın ne olduğunu biliyorsun, şimdi kapıdan girecek.
Hmm. Faruk, zannettiğin kadar gözden düşmemişiz. Bayağı herkesin gözü üstümüzde. Sen biraz
Aa, kim? Ay evladım be!
yürüyelim.
Yani oldu mu bu şimdi, oldu mu? Ya gecenin en güzel ikinci elbisesi battı. Esma'nınki birinci. Esma'dan sonra böyle mi gezeceğim?
Tamam gel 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 bir şey yok. Ya pardon, peçete getirebilir misiniz bir tane? Ver bakayım.
Allah'ım ya. Ha aç bir de açıyorsun şurada.
Ya nedir ya?
Ne yaptın yine be?
Millet bakıyor. Battı üstüme bir şeyler döktü.
Aa!
Ha çek bir de.
Gülümse bakayım.
Ya bir şey getir şunu silelim ya.
Dur tamam, peçete var bende. Dur deli.
Ya yapma şunu.
Var burada.
Ee, olay çıkarmaya gelmedim. Davetliyim.
Aa, Adem Boran değil mi o? Evet.
Dilara. Kızım.
Yapamıyorum. Ben yaparım zannettim, yapamıyorum Süreyya.
Gel yukarı çıkalım. Ha? O gidene kadar çıkmak zorunda değiliz odadan.
Bir de bana donuk donuk bakıyor. Katlanamıyorum Süreyya. Sanki ben suçluymuşum gibi. Onun beni silmesi daha kolay oldu.
Tamam dur ben bir haber vereyim. İki dakika.
Olmaz, sen ev sahibisin, olmaz. Yok.
İyi tamam da Osman'a haber vereyim bari.
Eve gideceğim diyorum. Kendimi asacağım demedim. Ben bir yalnız kalayım, düşüneyim.
Nazif sen Dilara'yı bırakır mısın?
Bırakırım yengem.
Sağ ol.
Ne işin var burada?
Davete icabet ettik de geldik. Böyle karşılayacağını bilseydim hiç gelmezdim.
Ne daveti lan? Kim davet etti seni?
Ya, ee,
Ee, Adem, hoş geldin.
hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Ne oluyor burada?
Ağzından aldın anne.
Aile meclisinin iznini olmadığını bilseydim gelmezdim.
Ee, kış bahçesinde bekler misin Adem? Geleceğim, biraz konuşacağız.
Tabii tabii.
Ne yapıyorsun herkes? Abi ne yapıyorsun sen?
Telaş etmeyin ya. Sakin olun. Nasıl bir şey yok abi? Bu geceyi mi buldun ya? Bir şey yok, sakin ol. Konuşacağız, konuşacağız. Sanki ben Adem diye ölüyorum ya. Canım pahasına koruyorum ben sanki Adem'i. Allah Allah. Kalkmış bir de önüme garibi sürüyor. Ne yapayım ben? Ne yapayım yani? Allah bana ben sana mı diyeyim? Bu kadar büyük bir meblağı nasıl ödeyeceğiz biz? Bir tanesi kalkıp fikrini söylüyor mu? Yeni bir fikir üretiyor mu? Yok. Ancak bak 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 konuş. Bütün kontrol bende ya. Bütün kontrol bende. Şartları ben belirliyorum. Daha ne istiyorsunuz? Garip kim Allah aşkına ya? Garip kim? Garip kim? Ben garibin yaptığını yapamıyor muyum? Allah Allah. Ben bir daha bu adamın tongasına düşer miyim? Düşmem. Zaten ben düşmedim ki. Fikret düştü.
Sağ çeker misin Faruk?
İyi ki bir iş halletti. Hemen milli kahraman oldu. Sen tamam işleri hallettin de bu adamı zamanında kim çıkarttı karşımıza?
Sağ çeker misin Faruk?
Hayatım geç kalıyorum. Ne, ne sağ?
Sağ çek Faruk. Sağ çek, şuraya çek. Çek. Hı. İn.
Ne oluyor Süreyya?
İn.
Süreyya ne oluyor Allah aşkına?
Hadi gel.
Hayatım iyi misin sen?
Merhaba.
Merhaba. Hayatım. Hayatım gerçekten geç kalıyorum.
Hatırladın mı burayı?
Neyi?
Sevgilim, sen beni buraya çok zor bir günde getirmiştin. Sevgililer günüydü. Evet çok sinirliyim ama karımı üzmeye asla değmez demiştin. Hatırladın mı? Benim anları yakalayan bir kocam vardı.
Bak hayatım bu... Bu gerçekten de o kadar kolay değil.
Hiçbiri kolay değildi. Buraya kadar gelmenin hiçbir aşaması kolay değildi Faruk. Daha düne kadar ne yapacağımız belli değildi. Arazinin ne olacağı belli değildi. Sığıntı gibi başka birinin evinde yaşıyorduk. Şimdi evimiz var. Bursa'ya döndük. Her şey yoluna giriyor. Yavaş yavaş ama giriyor. Sağlıklıyız, huzurluyuz, hep beraberiz. Acaba bir an durup, sadece bir an durup bir nefes alıp şu anın tadını çıkarabilir miyiz?
Hı? Şu anı milat seçelim. Şu an hayatımızın geri kalanının ilk anı olsun, tamam mı? Sen böyle bir enerjiyle gidemezsin şirkete. Böyle mi gireceksin kapıdan? Hayır. Sıfırlan. Bir tadını çıkart. Bir hoş geldik demeyelim mi kendimize ya? Hadi gel. Ya şu sesin güzelliğine bakar mısın? Oh be, huzur.
Süreyya.
Abi iyi misin?
Hoş geldiniz.
Anda kal, anda kal.
Ne? An nerede anlamadım.
Oğlum bak şimdi ne diyor? Nefes al. Nefes al, sakin ol.
Abicim bak. Daha şirket kurulmadan zaten ortalık birbirine girdi. Hadi.
Oğlum dert bitmiyor. Derdi veren dermanını da veriyor. Biz her problemde böyle boğaz boğaza gelmemiz bizim çok manasız ya.
Bugün ilk gününüz, biraz sakinleşip gitsek şöyle sakin sakin.
Haklı. Oğlum biz neleri aştık? Bunu da aşacağız. Hep beraber. Birlikte.
Arabayı da öyle orta yere bıraktık biz. Yolun ortasına. Gidelim.
Evet, ben bence hem abi Akif de şimdi biz gelmeyince biliyorsun ortalığı birbirine katar. Hadi istiyorsan yavaştan şey yapalım ha abi.
Sadece beş dakika. Beş dakika güzel şeyleri düşünelim. Görün bakın bugün ne kadar güzel bir gün olacak. Beş dakika.
Beş dakika, beş dakika otur.
Bak gülme geldi bile.
Bir şey içmediniz değil mi? Bak doğru söyle. <laughs> Oh, oh. Ya ne güzel eğlenmişsiniz ya, gitara bak.
Gitarın küçüklüğü.
<laughs> Sevmişler ama onlar da sevmiş peki.
Ya çok mutlu oldu da işte. Ay teyzenin suratına bak. Tutturdu çaycı olacağım orada diye.
<laughs> Ya biz dünden sonra bu okul falan biraz kızı fazla üzmüyor muyuz?
Ya Faruk biliyor musun ben de hep aynı ikilemde kalıyorum ha. Yani diyorum ki mutlu edeyim, paylaşayım istiyorum. Sonra diyorum ki acaba içini vuruyor muyumdur? Sonra açık açık da konuşuyoruz yani ha. Diyor ki bana eğer sen benim baskımın etkimin altına kalırsan ben daha çok üzüleceğim. Bir yandan hayatına karışmayayım diyorum. Adem'le ilgili kafasını karıştırmak istemiyorum. Bizi ayrı tutması gerekiyor ama bu konudan. Bilmiyorum ki. Dün mesela kendi kalmak istedi, zorluyor kendini.
Ne Adem'miş bir arkadaş ya. Herif virüs gibi yani. Bulaşıcı hastalık gibi. Kapıdan kovuyorsun, bacadan giriyor. Ne yapıyorsan yap. Evde, içeride. Efendim Özgür? Hadi ya. Vallahi bravo. Tebrik <laughs> ediyorum seni. Helal olsun. İyi tamam. Şirkete geldiğimde konuşuruz. Sağ ol.
Kimdir bu Özgür? Allah aşkına dakika başı arıyor ya.
Özgür, asistan. Benim yeni asistan. Ya bu Okan'ın bir akrabasıymış. Önce bana bir dayattı bu falan. O yüzden ben böyle bir gerildim. Hani emrivaki olacak diye.
Evet.
Ama helal olsun yani. Speedy Gonzales gibi bir eleman yani. Her şeye koşturuyor maşallah.
Ay, Akif'in pabucu dama atıldı demek.
<laughs> O pabuçla var ya ikimizi kovalar bu. <laughs> Ah, Akif'le Fikret. Hazır bu kadar yakınlaşmışken biraz daha birlikte mesai harcasınlar istiyorum.
Hı.
Yani Özgür böyle giderse bütün şirketi böyle eline alacak yani. Benim elim ayağım olacak. Biz onunla idare ederiz.
Gerçekten Akif duymasın biz falan diyorsun. Kuduracak kıskançlığından adam.
<laughs>
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Çocukları Akif'e emanet etmek ne kadar akıllıca bir formül acaba?
Ben o kadar çok başının etini yiyorum ki yani o çocuklardan gözünü ayıramaz.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Hı. İyi tamam. Hadi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Anlat bakayım nasıl geçti? Ha? Ofiste ilk gün. Kapıdan girdin ne hissettin? Okulun ilk günü gibi falan mıydı?
Enteresandı. Yani hiç gitmemişim gibi ama bir taraftan da acayip özlemişim yani. Böyle garip bir histi yani. Aynı benim masa falan filan.
Nasıl yani? Bu kadar mı?
Daha ne olsun ki?
Aa, okulun ilk günü sayılır senin için. Geçen seneki arkadaşların özlememiş mi seni? Tepki vermediler mi? Ne bileyim saçın ne güzel olmuş, ne güzel yanmışsın. Hiç mi bir şey yok?
Bilmem ya, sıradan okul günüydü işte. Ben yoruldum artık, uyusam olur mu?
Olur tabii. Yatmadan önce ama sana düşünmen için iki tane konu başlığı getirdim. Birincisi Aikido. İkincisi de kısa metrajlı film yapmayı öğretiyorlar sana bu kursta. Bayağı enteresan bir şey aslında. Montaj öğretiyorlar, film çektiriyorlar. Düşünsene. Başrolde ben. He? Senden de torpilliyim. Ya da bilmiyorum sen derini seçersin bence. İstersen ikisine de gidebilirsin. Ya da yani istemezsen hiçbirine belki. Yani sen bilirsin. Canın ne istiyorsa. Ama bir düşün. Tamam mı?
Düşüneceğim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bakalım kıvrıl. Kıvrıl kıvrıl kıvrıl.
Onu kendi çocuğum gibi benimsemeni beklemiyorum tabii ama... Yani onun... Öyle işte.
Ben onu kendi çocuğum gibi severim. Gözüm gibi bakarım. Sen hiç merak etme. Ama ben ona keşke demekten daha öteye bir şey veremem. Çünkü bana her baktığında keşke diyecek. Keşke senin yerine annem olsaydı diyecek. İyi geceler.
İyi geceler.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ne oldu? Neye gülüyordun? Ektin mi bizi?
Koridorda Fikret'le karşılaştım. Sen ne yaptın? Laf alabildin mi? Sevmiş mi okulu?
Yani çok bir şey demedi de iyiydi diyor. Yani kıvırıyor biraz. Neyse en azından broşürlerle biraz ilgilendi. Yani.
Teşekkür ederim. Bu koşturmada en az onunla ilgilenebildim. Şu lansman bir bitsin de çocukla biraz zaman geçireyim ikili.
Ne?
Tam buzları erittik derken ben tekrar Fikret'in eski haline dönmesini istemiyorum.
Hmm. E tamam, siz de lansmandan sonra abi kardeş zamanı geçirirsiniz. Bir yemek yersiniz beraber. Özel zamana ihtiyacınız var sizin de. Ben senin ilacını biliyorum. Gel Koala Bey, gel.
Özgür.
Ya tamam Faruk. Yarın sabah konuşursunuz. Bu saatte açma artık ya.
Belki lansmanla ilgili falandır ya.
Ama belki başka birini arar, olur biter. Açma, uyuyormuş gibi yap sen, boş ver. Ya Faruk, lütfen diyorum sana. Benim de sana ihtiyacım var. Zaten zar zor uyuttum bebeği. Şimdi uyanacak sabaha kadar dikecek beni ayağa, ne olursun.
Ne oldu, açmıyor mu hala? Tamam hayatım, bırak. Bırak bir hazmetsin de.
Sanki bir tek hazımsız o.
Ne yapıyorsun Faruk? Herkes bizi bekliyor. Sen ne yapıyorsun?
Sakinlemek için güzel şeylere bakın demiyorlar mı?
Hı.
Allah da bana bu konakta delirmeyeyim diye bu güzelliği yollamış.
Asma suratını. Hayatım. Fikret'i öğrendik değil mi artık? Öğrendik. Tamam. Bir sakinleşsin, bir gitme üstüne. Dönüp dolaşıp geleceği yer neresi? Burası. Hadi sevgilim.
Efendim Özgür? Aha. Tabii ki olur. Hı hı. Tamam.